Merhaba sevgili arkadaşlar. Yay burçları kahve falı, Ekim ayı kahve falı yorumuyla yeniden sizlerle beraberiz. Umarım Ekim ayında yay burçlarını güzel günler bekler. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan mesaj atabilirsiniz bana. Evet, öncelikle yay burçlarının Ekim ayında melek kartlarından mesajlarına bakalım. Kartları seçelim. Fal sonunda, kahve falı bitiminde bunlara bakacağız. Evet, yay burcu Ekim ayı melek kartlarından mesajlar. Evet, Ekim ayı enerjisi yay burçlarının nasıl olacak? İki tane düşmüş. Bir tane düşseydi onu koyacaktım da iki tane düşmüş. Bakalım Ekim ayı yay burcu. Ay. Ay. Ekim ayı yay burcu enerjisi nasıl olacak? Onun için karıştırıyoruz. Demin telefon düştü. Fırladı, ödüm de kopardı yani. Tripod'dan bir fırlayışı vardı. Ödüm bayağı bir koptu arkadaşlar. Evet, Ekim ayında yay burcu nasıl bir enerji yansıması yaşayacak? Evet, kartımızı çekiyoruz. Ve tripodumuz yeniden düşmeden falımıza başlayalım. Kontrol edelim de bir daha düşmesin. Evet, yay burçları biraz zor açıldı fincan. Yani bir niyetleri varsa gerçekleşme ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. Oh, açar açmaz bir gözle karşılaştım. Yay burçlarının izleyen, kıskanan, onun yaşam tarzını, enerjisini, ne sorun yaşarsa yaşasın o sorun karşısında hep neşesini ve modunu düşürmeden hayatta devam etmesini kıskanan biri var burada. Bir göz var. Nazara geliyorsunuz yaylar. Dikkat edin. Yaşam enerjiniz de, yani sahip olduklarınızı bir kenara bırakın. Size verilen o yaşam enerjisiyle bile kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E harfli biri var. E harfli bir arkadaşınız, bir tanıdığınız varsa onun hayatıyla alakalı bir gelişme söz konusu olacak. Bu çok yakın arkadaşınız ya da bir akrabanız olabilir. Bunun hayatıyla olumlu bir gelişme. Bunun haberini alıyorsunuz ve size sevindirici bir durum yaşatıyor bu. Seviniyorsunuz yani.
Güzel bir gelişme. Bir düşündüğünüz, yani düşündüğünüz bir şey var, yapmak istediğiniz kendi hayatınızla alakalı veya yapmak istediğiniz şeyle ileriyi gösteriyorsunuz elinizi ve o ileriyi göstermenizle yani o şeyin sizi daha ileri, daha düzgün ve daha güzel bir hayata götüreceğini düşünüyorsunuz ve bu konuda yanılmıyorsunuz. Bu konuda bu planınız doğrultusunda ilerlerseniz çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Böyle bir planınız düşüncede şu anda var. Bu düşünceyi gerçekleştirmeye, hayata geçirmeye başladığınız anda bütün düşüncenizin doğru olduğunu herkes görecek. Yani hayali anlattığınızda insanlar size destek vermeyebilir ya da aman onu nasıl yapacağını, nasıl yapabilirsin, öyle bir şey olabilir mi gibi bir düşünceniz olabilir, düşünceleri olabilir ama siz bunu gerçekleştirdiğinizde herkes sizi takdir edecek. Bir konu var. Böyle bir kişiyle bu konuyla alakalı zıtlaşıyorsunuz. Sırt sırta dönmüşsünüz. O yükünü almış bir tarafa, siz yükünüzü almış bir tarafa. Zıtlaşmışsınız ama bölmüşsünüz de yani. Bir şeyleri bölmüşsünüz. Yani bir ayrılık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ortaksanız ortaklığınızda ayrılık yaşayabilirsiniz yaylar. Bir evlilikte ayrılık yaşayabilirsiniz. Bir ayrılık durumu, paylaşılan bir mal durumu var burada. Evlilik konusunda böyle bir paylaşma var. Yani bir şeyi, bir ortaklığı bitirmek var. Eğer evlilikse evlilik bitiyor olabilir. Ortaklıksa ortaklık bitiyor. Ya da bir mal paylaşımı varsa o mal paylaşımını yapıp o malın üzerindeki ortaklığı bitiriyorsunuz. Bir bitiş var. Herkes kendi yükünü alıp bir tarafa gidiyor yani. Bunu her genel olduğu için herkesin hayatındaki gelişmeyi net bilmediğimden evliliği kimin bitiyor, kimin ortaklığı, kimin mal paylaşımı sona eriyor gibi onu tam buradan göremeyeceğim için genel bir bakım olduğundan bunların hepsini söylemek durumunda kalıyorum. Yani bir bitiş var arkadaşlar. Artık herkes kendi yükünü alıp bir tarafa gidiyor. Böyle pis niyetli iki kişi görüyorum sizin yanınızda. Böyle Kara Fatma gibi çıkmışlar iki kişiler. Sizi olumsuz etkilemeye çalışan, sizi enerjinizi düşürmeye çalışan iki kişi var hayatınızda. Ve bu iki kişi bilinçli bir şekilde size yaklaşıp bilinçli bir şekilde sizin modunuzu düşürmeye çalışıyor. Hayatınızda sizi olumsuz etkilemeye çalışan iki kişiye çok dikkat edin derim.
Hatta yanınızda biri var. Bu partneriniz olabilir, eşiniz, sevgiliniz, hayatınızdaki kişi. Bu kişiyle bile aranızın açılmasına sebep olabilirler. Yani tamamıyla sizin önünüzü kesmek için, hayatınızı olumsuz etkilemek için sizin yanınızda bilerek bulunuyorlar, öyle söyleyeyim. Biri size bir konuda yardım edecek. Bayağı bir yani yardım edecek size. Ve bu yardımın akabinde sizin bir bakış açınız değişecek. Yani o kişi sizin dostunuzu, düşmanınızı görmenize sebep olacak, öyle söyleyeyim. Net bir bakış açısını elde etmenizi sağlayacak açıkçası bu kişi. Bu gerçek bir dost, yakın bir arkadaş ve sizin gözünüzü açacak, öyle söyleyeyim. Bir yükseliş görüyorum burada. Maddi anlamda bir zorluk yaşadıysanız, bir bitiş, bir ayrılık yaşadıysanız tekrardan düzelme dönemine giriyorsunuz. Ekim ayı sonu itibariyle olabilir bu. Bir yükseliş var. Yalnız önünüzde çok yani tam anlamıyla yolunuzu kapatmış bir engel değil ama yine de aşabileceğiniz bir engel var. Yani bu konuda bir engel çıkarsa sakın yılmayın. Sizin enerjinizi düşürmesine izin vermeyin. Çünkü yolunuz açık, hafif böyle yönünüzü değiştirerek o engeli aşabilirsiniz. Yani biraz düşünceyi ya da gidişteki yolu değiştirebilirseniz o engeli aşacaksınız. Yani bir iş var ve bu işle alakalı olumlu bir gelişme olacak. Yeniden düzelmeye başlayacaksınız ama bu düzelme esnasında ufak bir pürüzle karşılaşabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Genel anlamda evet, balık var. Balıkla alakalı, işle alakalı güzel gelişme yaşayacaksınız. Yani genel anlamda ben şunu söyleyebilirim. Bu fala baktığım kadarıyla sizi kıskanan birileri var. Çekemeyen, yaşadığınız hayatı, bırakın hayatı, dediğim gibi hani sahip olduklarınız, malınız, mülkünüz, işiniz, paranız, belki hiçbir şey sahip değilsiniz. Belki hiç paranız yok. Belki yapayalnız bir insansınız. Yapayalnız yaşıyorsunuz. Hani diyorum ya, hiçbir şeyiniz yok ama sahip olduğunuz hayat enerjisi çevrenizdeki insanların sizi kıskanmasına sebep oluyor. Yani bu insan ne yapıyor da bu kadar eğlenceli, bu kadar hayat dolu. Yani sizin ufacık bir şeye gülmeniz bile bu insanları rahatsız ediyor. O kadar kıskanılıyorsunuz.
İçinizdeki hayat enerjisi insanları rahatsız ediyor. Bu yüzden çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Düşmanlarınız var, sizi çekemeyen insanlar var. Hatta bunlardan iki kişi bilinçli bir şekilde, hani diğerleri böyle içten içe hasetlenirler ama bir kötülük yapmazlar. Yalnızca hasetle bakarlar. Bir icraat yoktur. Ama içlerinden iki kişinin epeyce bir icraata geçeceği gözüküyor burada. Yani tedbirli ve dikkatli olun derim yay arkadaşlar. Size zarar vermek isteyen insanlar var ve bunun için hiçbir şeyi, yani her şeyi göze alabilecek kadar sizden nefret ediyorlar. Yani insanların bazı insanlardan nefret etmesi için hiçbir sebebe gerek yoktur. Sebepsiz yere bile nefret ederler. Görmeleri yeterli. Bu kişiler de öyle kişiler. Yani sizin o bitmek bilmeyen hayat enerjiniz onları rahatsız ediyor. Büyük ihtimalle hayatlarında mutsuz olan, istedikleri şeylerin gerçekleşmemiş, istedikleri şeylerin gerçekleşmemiş insanlar bu tip insanlardır. Kıskançlardır. Evet. Çok konuşuluyorsunuz. Biraz önce hangi burca bakmıştım? O da böyle konuşuluyor çıkmıştı. Ama siz daha fazla konuşuluyorsunuz. Yani çevrenizde birçok insan sizle alakalı konuşuyor. Ama güzel konuşma. Yani dedikodu değil. Sizin yaşam enerjiniz konuşuluyor. İyi konuşuluyorsunuz. İyi konuşuluyorsunuz, yani güzel konuşuluyor. Çok hafif bir üzüntü geçirebilirsiniz. Fincanı açarken de bir damla sıçramıştı öyle. Bir üzüntü, hafif böyle bir duygusallık yaşayabilirsiniz Ekim ayı içerisinde. Olumlu bir gelişme var hane içinde. O L harfli biri çıkmış burada. L harfli birinin yardımıyla bir gelişme yaşayacaksınız. İyi bir şey bu. İşle alakalı olabilir. Balığa benzettim ben burada. Bir de ayrıldığınız sanki yine burada bir ayrılık gibi bir şey çıkmış. Yükünü yüklemiş, hane dışına çıkmış. Yani bir mesele bitebilir. Ya da şöyle söyleyeyim. Aileden biri gidebilir dışarı. Ayrılık söz konusu olabilir. Bir de bir hasta haberi alabilirsiniz. Yatan biri çıkmış burada. Bir haber var. Biraz üzüleceğiniz bir haber gibi.
Kalabalık bir ortam var. Birkaç kişi oturuyor. Şöyle söyleyeyim, kalabalık ortam derken böyle 2-3 kişi oturuyor. Ve bu 2-3 kişi bir balıkla alakalı, sizi ilgilendiren bir balıkla alakalı konuşma yapılıyor. Ve bu balık size doğru geliyor. Yani eğer bir sizin adınızın geçeceği istediğiniz bir iş varsa sizin lehinize sonuçlanacak. Ve bu konuşan kişilerin önünde ve arkasında E ve A harfleri var. Bu harflerde insanlar olabilir bu kişiler. İsminin içinde bu harfler A ve E harfi olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, bir ufak bir üzüntü yaşayacaksınız ama normalde Ekim ayı içerisinde ayrılık haricinde bir ayrılık yaşanması söz konusu olabilir. Normal ve rahat bir ay olacak ama bu ayrılık önceden kararlaştırılmış bir ayrılık da olabilir. İlla sevgiliden, evlilikten ayrılık olmayabilir. Hani kararlaştırmışsınızdır. İşten ayrılırsınız, o gün gelir. Ortaklık kararlaştırılmış, işte şu zaman bitecek ortaklık dersiniz, biter. Ya da hani mal paylaşımı vardır. İşte şu gün yapacağız onu, oraya gelin randevu verilir ya. Aynı o şekilde gidersiniz, olur. Öyle bir ayrılık var yani. Hayatınızda nihayet edecek bir durum var. Şükret diyor. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Evet, siz güzel yaşamayı, her ne olursa olsun kendinizi ayakta tutmayı başarıyorsunuz, öyle diyeyim. Bu nedenle bu size verilen hayat enerjisinden dolayı şükredin. Daha doğrusu ne olursa olsun şükredin arkadaşlar. Sizdeki hayat enerjisi süper. Yaylar. Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Yani biraz size yük olan ya da fazla olan şeylerin sorumluluğunu almayın. Biraz sorumluluğunuzu azaltın diyor Ekim ayı içerisinde. Mesajlardan biri de bu. Biraz sorumluluğu azaltın, rahatlayacaksınız. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Evet, yine falla doğru orantılı bir kart çıktı. Ok çıkmıştı dedim ya size, yükseliyorsunuz. Eğer bir sorun yaşadıysanız sorunu aşıp artık yeniden yükselme aşamasına giriyorsunuz. Ve burada da aynı kart çıktı. Yükseliyorsun ve başardın diyor. Yani yaşadığınız sorunları aşıp yeniden yükselişe geçeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Bakalım Ekim ayı içerisindeki enerjiniz nasıl olacak?
Ruh kapısı. Ruh kapısı. Evet sevgili arkadaşlar, kısa bir ara vermek zorunda kaldım, kusura bakmayın. Ruh kapısı yeni başlangıçlar demek. Yeni, güzel ve enerjisi yüksek, mutlu, huzura kavuşacağınız ve hayatınızı daha güzel yöne doğru götüreceğiniz güzel başlangıçlar demek. Yani Ekim ayı içerisinde yine kahve falını destekleyen bir kart çıktı. Yükselişe geçeceksiniz ve çok güzel olacak. Enerjiniz yüksek olacak ve bu enerjiyle Ekim ayında birçok sorununuzu aşacaksınız ve okunuz, ok ibresi artık sizin için yukarıyı gösteriyor olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.